Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. OyunMuBu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slither.io oynuyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi IO'nun bir sürü oyunu var arkadaşlar. Bu serimizde sizlerle beraber IO oyunlarını oynayacağız. DPO var, Tankio var. Yani bir sürü oyunu var arkadaşlar. Bu serimizde sizlerle bu IO oyunlarını oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada videoyu geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Yeni kurulan bir kanalız. Videomu izleyen herkes bir like atar, bir de yorum bırakırsa beni çok mutlu edersiniz. Onun yanında bir de abone olursanız gerçekten tadından yenmez diyelim. Ve şimdi oyunumuza geçelim. O ismimi gördünüz zaten arkadaşlar. Oyun MB. Şimdi skinimize bakalım. Skinimiz de bu güzel arkadaşlar. Ben zaten şeyden önce ayarlamıştım, bakmıştım. Bu bayağı hoşuma gitmişti. Bunu kaydettik ve play diyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle gidelim, toplayalım. Liderlik sıralamasında Türkiye Yasemin diye birisi var şu anda ikinci sırada. Şimdi evet, alamadım onu çok güzel bir şekilde. Arkadaşlar bu arada hangi oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ki online oyunlar olabilir, mobil oyunlar olabilir, PC için yani bilgisayardan oyunlar olabilir. Sizlerle beraber oynarız yani, gayet de güzel olur. Bu arada arkadaşlar Instagram'ımı da şu anda aşağıda görüyorsunuz. Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Oradan da güzel yapacağımız içerikleri falan paylaşıyorum. Dediğim gibi oyun önerilerinizi yazın. Yani bir şekilde arkadaşlar. Şimdi güzelce bir toplayalım. Eskiden oynadığım kadarıyla herhalde Enter'a basınca hızlanıyordu. Evet, hala aynı. Ölüyorduk az kalsın. Bir şey deneme pahasına ölüyorduk. Şu kırmızı noktayı yakalayabilirsek güzel olur bizim için. Şöyle büyük yılanların çevresinde. Şu aslında büyük yılanı akıllı bir şekilde oynarsam düşürebilirim diye düşünüyorum. Oo, beni düşürmeye çalıştı ufak yılan. Tamam, ufak yılan yalnız yardıra yardıra gidiyor, tehlikeli. Bu aha, büyük yılanı kaybettik. Yukarıya doğru çıktık galiba. Nasıl kaybettik ya koskoca yılanı? Allah Allah. Şurada ufak bir yılan var. Aha. Yakaladım seni, yakaladım, yakaladım ve yakaladım, evet.
Tamam. O büyük yılan sarıyordu bizi az kalsın. Saran sarana burada birbirlerini sarmaya çalıştılar. Beni sarmaya çalışıyor. Şu ufak yılanı tuzağa düşürmem lazım. Şunu şöyle bir saracak kadar da büyümediğim için arkadaşlar daha işim zor. Birkaç tane yılan öldürmem gerekiyor ki. Ya beni düşürmeye çalıştı. Tabii eski gamerlardan kim kaldı? Ya bizi öyle düşürmek kolay mı sandın? Aha ölüyordu. Aha öldü. Lan nasıl benim gemimi çalarsın? Şerefsiz. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim oğlum. Aha aha hani ölsün ölsün. Şu büyük yılan tehlikeli. Sarmaya çalışıyor. Kaç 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 yemedik. Yalnız o sararsa büyük tehlike ha. Yavaş yavaş küçültür. Oo sardı. Vallahi sardı. Kuyruğunun arkasından çıkalım şöyle bir. Hayır oy son anda. Son anda kurtuldum. Herkes şu anda çok temkinli oynuyor. Direkt birini gören direkt böyle sağa sola kıvırıyor böyle. Gel şunu kıstıralım beraber. Hani kimseyle böyle ortak olamazsınız yani. Şu an normalde bu oyunda ortak falan oluyorlardı. Ama şu an yani hiç yani sıfır. Şuna şöyle bir atak yaptım ve çok professional gamer. Harika bir şekilde aldık onu ve alamıyorum şuradaki. Çok mükemmel. Şimdi aldım. Oo, oo. Aha. Aha bir bunlar ölüp duruyor. Oy ben de ölüyordum az kalsın. Yem çalayım derken yemleniyordum. Hayır, hayır, hayır. Tam da iyi kana girdiğimiz sırada arkadaşlar. Enter'a bastım, orada biraz geç algıladı. Anlık kastı orada bir şeyler oldu. Ondan dolayı arkadaşlar adam direkt geldi önümüze kırdı ya. Şanslı. Arkadaşlar şöyle bir skin seçelim kendimize. Oo bak bunun üzerinde değişik bir şey var. Şekil duruyor. Şu da güzelmiş bak sırıtıyor. O devletler de var. Acaba Türkiye falan var mı ki öyle üzerinde bayraklı bir şekilde? Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Galiba yok, aynen başa sardık. Şöyle ileriye gidelim. Şu yılan oyun içinde gayet güzel duruyor. Hoşuma gitti, o yüzden bunu seçeceğim arkadaşlar. Bir tur da bununla oynayalım. Şimdi bakalım şöyle bir toplamaya başlayalım. Az önce yani biraz güzel ilerlemiştik sanki bir. Kötü oldu. Oho!
Liderlik tablosuna bakıyordum arkadaşlar ya. Neyse tamam, hemen tekrar başlattım. Şöyle büyük yılanların kenarında gezeceğim. Taktiğim bu. Şu yemleri de toplaya toplaya. Şu dikkatli bir şekilde gezinmem lazım. Çünkü kenardan sağdan soldan toplayacağım diye. Oo sıkıştım ya. Ha, tamam, beni sıkıştırmadı. Şöyle. Şu yalnız Honduras bayraklı arkadaş. Allah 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 Allah. Şöyle dönelim. Oo, şu Beşiktaşlı yılanın yanına gidiyorum ben arkadaşlar. Oha oha. Bunu var ya, ooo. Bunu o beni burada kesin halledecekler gibime geldi ama şu. Burası aslında çok da tehlikeli değil. Benim gibi küçük yılanlar için değil de büyük yılanlar için tehlikeli. Aha öldü bir tanesi bana koş. Ya niye benim yemime sulanıyorsun diyecekken dönmedi tekrar. Oyun çok ağır dönüyor ve ben öldüm. Direkt oradaki büyük yılanı eritti. Sarı kırmızı. Sarı kırmızı demişim. Siyah beyazlı yılan. Hay şansımıza ya. Beyazı seçeyim bakayım. Acaba ben de oradaki yılan gibi siyah beyaz olursam ben de bana yem falan atar mı? Öyle bir şey yoktu gerçi değil mi arkadaşlar? Sadece şeyde vardı. Şunu değil de. Şimdi beyaz olanı seçeceğim bu sefer de. O büyük yılanın yanına gideceğim. Direkt az önce orada bayağı bir birbirlerine yem vermişlerdir. Üçüncü adam eritildi zaten şu an. Üçüncü boş gözüküyor ismi. Az önce orada Love bilmem ne vardı galiba. Eritmişler onu arada. Biraz önce ben öldükten hemen sonra ölen adam oydu. Biraz şöyle bir büyüyebilsek böyle bir. Çünkü ufak yılanları saracak kadar büyüyebilsek çok basit işimiz. Ufakları sarar sarar büyürüz. Çok rahat birinci oluruz da. Birincinin de 44.000 puanı var. Kim öldürecek ki onu? Adam kendi içinde dönüp duruyordur. Çıkan yemleri toplasa zaten kimse ona yetişemez. Herkes ikinci yılana salsa kendine anca öyle. Oo, beni sarıyor, şöyle bir çıkalım. Nereye gitti bu? Beni de sarmadı. Şu ufağı sarabilir miyim ki acaba? Çok merak ettim. Nasıl ben öldüm ya? Arkadaşlar gördünüz, o benim yandan kafama çarptı, ben ölmüş gibi sayıldım. Allah'ım ya. Oyunda ufak bir bug oldu. Ne güzel bir sarmayı deneyeyim dedim. Onda da neyse tamam. Şimdi yaptığımız taktikler bir türlü olmadı.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Videonun 9. dakikası biliyorum ama buraya kadar izliyorsanız yani duyacaksanız, izlemiyorsanız da duymazsınız. İzliyorsanız çok teşekkür ederim gerçekten. Yani yeni açılan bir kanalın ikinci videosunun, ilk videomuz tanıtım videosuydu biliyorsunuz. İkinci videosunun eğer 9. 10. dakikasına kadar izleniyorsa bir video, yani gerçekten başarılı olmaya adaydır diye düşünüyorum. Şey diyorum arkadaşlar, eğer bu dakikaya kadar izliyorsanız duyarsınız, evet. Bundan sonra videolarda facecam istiyor musunuz arkadaşlar? Çünkü elimde bir kamera bulunuyor şu an. Hem video çektiğim laptopun kamerası bulunuyor. Laptop'tan çekiyorum arkadaşlar videoları. Oyuncu laptopum var elimde. Facecam istiyor musunuz? Hem elinde bir kameram bulunuyor. Onun dışında laptopun da kamerası var. Hangisi daha net, daha güzel çekerse, daha iyi ayarlayabilirsem onunla arkadaşlar facecam açabilirim. Ama ben kendi fikrimi söyleyeyim. Pek de facecam açma taraftarı değilim. Çünkü yani yeni başlayan kanalların çoğu açmaz yani arkadaşlar. Sayılıdır yani. Türkiye'yi geçtim, dünyada yani ilk 15-20 videosunda facecam açan kanallar sayılıdır yani. Öyle söyleyeyim. Hatta genelde facecam'e YouTuber'lar olsun, Türkiye'de olsun, yurt dışında olsun. Ben de takip ediyorum mesela hem Türk hem yabancı YouTuber'ları. Genelde 150 binde açtıklarını söylüyorlar. Şunu şöyle bir eritebilsem, erittim be. Professional gamer. Şöyle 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 yedik vallahi bütün yemleri. Ama bu bizi sıkıştırdı. Geçmiş olsun. Vallahi sıkıştırdı. Ah, ah, hayır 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 hayır. Hayır arkadaşlar, hayır. Çok güzel öldürmüştük. Ama o pembe yılan benim hissediyorum, bütün değerlerime sövdüğünü hissettim yani şu an gerçekten. Bütün değerlerime yani sövdü harbiden. Dıt diye geçirdi onu yani hissettim. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, aşağıdan yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.